Bye bye baby. Şu anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fondaya ya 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 Lady Taşa aç ama kökü kurup kötü sonu Ne gözüne dizine durur yara zehir olur Düzeltir ölü sola ermek ne güzel Törenim sare güzel niye hala kamil Bu bağda gezer diye düşün kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun Ah ne güzel bu benim suçum mu şimdi Göçse korkma senin için değil bu dört dörtlük Bomba benim için hiç onun için iyi Senin için hep ölmüş olsam da cici cici dememek Benimkisi bana olma destek bak homie Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim ama kontra volta yerine kontra Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük egon var istesem de reklam yaptırmaz Ağlama line bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de Günlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal bir gibi seni sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimi İyip de gitmektir hep yetenektir hep Kulcu rap dinlemek gibi sektir rap Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey Kek git be ki yetmiş beş sene denesen ne olur Hevesin elimde boğulur orası neresi ise burası tersine doğru Ne diyorsam o ötesi birisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için intro'dur içime hep rahat ki karateci cevasi Mileyim ama sana kalan baba fingo halk beni sev o Dediklerimin ana fikri asara right Malif haritiko Kapımı çal donkli donk de kat baba İç yoksa bile bizi rhyme la boy Yerinde call line çiko Sanki count 007 michael bond Dese vicdanı çıkar içi el vermez Bu ego bana bile çıkar için el vermez Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor Bana sorma egom bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan Çalan yuvarlak değil köşeli bir kart, aman dikkat uzaktan sevin karakterini yuvarlar her dönü için bir saat fark var aramda insan şu an alayı Brit de, de hakim ola şu an flow crossover konteyner bu çok fena ya bir sağ bir sola out bye bye baby. Eski sevgilisinin Instagram'ına bakıyor mu? Piramitleri uzaylılar mı yaptı? Hepimizin kafasında deli sorular. Şu anda cennetteyim elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya. Koko Jumbo Lady D ile son tango ik ve son kart bu a bu ölüm suyu bu beton taş çama kökü kuru kötü sonu Ne gözüne dizine durur ya rapan zehir olur düzeltir ölü sola ermek ne güzel törenim sade güzel niye hala kamil bu bağda gezer diye düşün kamil ama sana bu öyle halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için iyi senin içine hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi Bana olma destek bak homi. Emin ol ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydım der demek ama volta yerine kontra vesli Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük egon var İstesem de reklam yaptırmaz ağlama line Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de Tribim bitmez bu günlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal bir gibisin sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimik, mimik İyip de gitmektir hep yetenektir hep Cool cırık dinlemek gibi sektir hep mucizem tekstimde Kendi seç bul bir şey kek belki 75 sene denesen ne olur eve sinirim bu olur Orası neresi ise burası tersine doğrudur Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için introdur içime rahat ki namım karateci Casimileyim ama sana kalan baba fingo Nasılsa halk beni sev o Dediklerimin ana fikri olsa right money it, Kapımı çal dunk dunk de kalk baba yoksa bile bizi rhyme la boy Yerinde kalan çıkarsa Sanki kan 007 kafadım eseri vicdanı çıkar içi el vermez Bu ego bana bile çıkar için el vermez Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor Bana sorma egom bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan Yuvarlak değil köşeli pikar Aman dikkat uzaktan sevbin karakterini yuvarlan Her döneyi çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an Alayı break de, break de hakim ola şu an Flow crossover konte hey, bu çok fena Yat bir sağa bir sola oh bye bye baby Şu anda cehennem şimdi daha rahatım çünkü Bir yanımda Sheba bir yanımda Lucy Produced by Kontra sample Eva ama bu bu senin kenin o kemirin pusu senin bana hususi var odanın içinde kuzi bir bu yapar o işi diye bir olsun diye çünkü olursunuz hepiniz ben üstünüz hep isteyince beber ara sefer olur supi kefen olur sonu yakın sahere uzi diyorlar uçma yerinde dur biz sana ne ne uzur seneye bu işi teretemiyoruz ik için yaparım istersem istersen içeriye girebilirsin beni dislersen görevi başındaki memura karettem ona mukabil ben tek kuruş kar o zaman boş ver be planı daha benden bebeğim daha bizden canki daha sizden bu Boris ki eminim canki harbici benim için demiş sanki nasip ha bizde e yani çek yoktur mecalim pek geçen bir track becerdim bet yine de bir çare rap bir çare yok bir çarptı kes git ol nefes Yara çal keke sıkılmadılar devam yani bunlara reva Şimdi bu hara dönüşü dünyaya veda Şu bana bir bak bu barım sera bu fena Duymadınız zar dedim uçuyorum her an yıkmadan iç yap Duş alıp devam babana sevap Yukarı ki mahallenin muhtarıyım rahat içime fera baba içinde şarap daha şekili vefat Çaresine bakarız rahat olun geberip gitsek de şu an işte o an var ya ziyaretlere her evi büyük bir buhran Kanımca tufan